Merhaba. Bugünkü video ses kaydında birçok kişinin asıl sorunu olan sevgi üzerine konuşmak istiyorum. Aslında en çok sevmemiz gereken kişi yine kendimizizdir. Kendini sevmek, kendine değer vermek, özgüven sahibi olmak son zamanlarda oldukça popülerdir. Ancak her zaman doğru anlaşılmış bir terim değildir. Kendini sevmek bir eylem değildir. Kendini sevmek bir ruh halidir. Kendinizi iyi hissettiğiniz, kendinizi huzurlu hissettiğiniz bir ruh halidir. Sağlığın ön plana çıkmasıdır. Başkaları ile olan iletişiminizin biçimini de etkiler kendini sevmek. Eğer kendinizi seviyorsanız olaylara bakış açınız veya aldığınız kararlar, iş yerindeki durumlarınız, arkadaş ortamlarınız tamamen kendinize olan sevgi ve saygınızla ilgilidir. Şimdi şöyle bir kendinizi gözlemleyin. Büyük bir hata yaptığınızda veya bir şeyleri mahvettiğinizde kendinize nasıl davranıyorsunuz? Allah seni kahretsin, yine her şeyi mahvettin. Sen bir aptalsın, geri zekalı. Bunu nasıl yapabildim? Ben gerçekten tam bir aptalım, diyor musunuz? Peki şimdi düşünün bakalım. Bir arkadaşınız bir hata yaptığında ona nasıl yaklaşıyorsunuz? Önemli değil. Sorun yapma. Herkes hata yapabilir. Kendine fazla yüklenme. Peki ona neden kendinize yaptığınız eleştirileri yapmıyorsunuz? Onu kırmaktan korkuyorsunuz. Kaybetmekten korkuyorsunuz, değil mi? Hiç arkadaşınız olmazdı eğer o arkadaşlarınıza da aynı eleştirileri yapsaydınız. Peki arkadaşınıza verdiğiniz değer, kendinize verdiğiniz değerden az olursa bu kendini sevmek midir? Öncelikle kendinizi sevmelisiniz. Siz kendinize aynı cümleleri söyleyebiliyor olmalısınız. Bir hata yaptığınızda hatalar insanlar için ve bu hatadan nasıl bir ders almalıyım şeklinde yaklaşmalısınız.
Kendinize ağır sözler söylememelisiniz. Unutmayın, insan önce kendinin en iyi arkadaşı olmalıdır. Peki kendimizi nasıl daha fazla sevebiliriz? Öncelikle dikkatli ve farkında olmalısınız. Kendilerini çok fazla seven insanlar ne düşündüklerini veya ne istediklerini çok iyi bilirler. Kim olduklarının farkındadırlar ve başkalarının istediği veya onlardan bekledikleri şekilde davranmazlar. Kendileri ne istiyorlarsa o şekilde davranırlar. Örneğin bir yere davet edildiniz ve gitmek istemiyorsunuz. Gittiğinizde mutsuz olacak olan kişi sizseniz, gittiğiniz yerde huzur bulamayıp huzursuz olacak kişi sizseniz, sırf karşınızdaki mutlu olsun diye evet dememelisiniz. Hayır demeyi bilmelisiniz. Arzularınıza göre değil, ihtiyaçlarınıza göre davranmalısınız. Sevgi demek, başkalarının isteklerini, niyetlerini, dileklerini yerine getirmek demek değildir. Onların ihtiyaçlarına cevap verebilmektir. Bir başka adım ise kişisel bakımınıza özen göstermenizdir. Temel ihtiyaçlarınıza daha çok önem vermelisiniz. Kendilerini çok seven insanlar sağlıklı aktiviteler ile kendilerini beslerler. Sağlıklı beslenme, egzersiz yapma, iyi uyku alışkanlıkları, samimi ve sosyal etkileşimler de dahildir buna. Ancak sınırlarınızı daima belli etmelisiniz. Sınırlarını belli etmede ve kendisini fiziksel, duygusal ve manevi olarak olumsuz yönde etkileyecek herhangi bir şeye hayır deme gücüne sahip olan kişidir kendisini seven insan. Kendinizi zararlı insanlardan korumalısınız. Kendini seven insan kendisini zararlı insanlardan korur ve ruhunu karartan insanlar ile vakit kaybetmez. Eğer kendinizi seviyorsanız size sürekli sorunlarından bahseden ve onunla birlikteyken sadece negatif enerji aldığınız, sadece negatif hikayeler dinlediğiniz arkadaşlarınızdan kendinizi biraz uzaklaştırmalısınız. Sonuçta siz ağlama duvarı değilsiniz.
Kendini seven bir insan bunun kendisine yapılmasına asla müsaade etmeyecektir. Bir diğer adım ise belki de en önemli adım, kendinizi her konuda affetmelisiniz. Kendinize çok sert davrandığınız zamanlar oluyordur. Ancak yaptıklarınızdan sorumlu tutulmak ve bu yapılanlardan ötürü kendinizi sonsuza dek cezalandırmak gerektiği anlamına gelmez. Kendini seven insanlar hatalarından ders çıkarıp alçak gönüllü bir şekilde kendilerini affederler. Nasıl istiyorsanız ve ne istiyorsanız ona göre yaşamalısınız. Kendinizi çok daha fazla kabullenip sevmek için hayatınızda neler olup bittiğini bilmek adına en azından bu hayatta bir amacınız olmalıdır. Eğer amacınız anlamlı ve sağlıklı yaşam sürmekse bu amacı destekleyen kararlar almalısınız. Ve amacınıza ulaştığınız zaman kendinizi daha iyi hissettiğinizi göreceksiniz. Kafanıza koyduğunuz şeyi başarınca kendinize duyduğunuz sevgi çok daha fazla artacaktır. Unutulmaması gereken şey, bir başkasını kendinizden çok daha fazla sevemezsiniz. Başkalarına sevgiyi yansıtabilmek için, gerçek sevgiyi yansıtabilmek için önce kendimizi sevmeyi öğrenmemiz gerek. Zaman zaman meditasyonlar yapıp içinizdeki çocuğa seslenmelisiniz. İçinizdeki çocuğa sarılıp onu ne kadar çok sevdiğinizi hatırlatmalısınız. İçinizde halen o sevgiyi bekleyen o küçük çocuğa sesinizi duyurmanızı diliyorum. Unutmayın ki en önemli ve en değerli şey yine siz kendinizsiniz. Aslında insan bir başkası için yaptığı şeyi kendisi için yapar farkında olmadan. Örneğin çocuğunuz çok iyi yerlere gelsin istediğinizde aslında bunu kendiniz için istemektesiniz. Çünkü o çok iyi bir yerlere geldiğinde filancanın kızı, filancanın oğlu bu noktalara gelmiş, helal olsun dediğinde yine siz gururlanacaksınız. Yani o gururu duyabilmek için bu çabayı sarf ediyorsunuz. Bir başkasına iyilik yaptığınızda kendinizi huzurlu hissediyorsunuz. İçiniz huzurla doluyor o yaptığınız iyilik neticesinde. Görüyorsunuz ya, yaptığımız her şeyi aslında kendimiz için yapıyoruz. Hepimiz farkında olmadan aslında kendimizi çok seviyoruz.
Peki ya farkında olarak ve kendimizi sevdiğimizi bilerek hayatımızı sürsek nasıl olurdu? Herkesin kendisini ne kadar çok sevdiğini fark etmesini diliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Mucizeler her daim bizimle olsun. 7 7 7 aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.